Merhabalar, Rabia Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte puf puf kabaran harika poğaçalar yapıyoruz. Öncelikle size hamurumun şöyle kıvamını göstereyim, homojenliğini, pufluğunu. Hamurumuzu yoğurmaya geçiyoruz. Yoğurma kasemize 2 su bardağı ılık sütümüzü, 1 paket kuru instant mayamızı alıyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı şekeri ekleyip güzelce karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra 10 dakika boyunca bekletiyorum. Hiç dokunmuyorum mayanın çözülmesi için. Mayam çözüldü. 2 adet yumurta kullanacağım. Bir tanesini üzeri için sarısını kaldırıyorum. Diğerlerini de yoğurma kasemin içerine ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Karıştırma teliyle karıştırmaya başlıyorum. Yumurta tamamen karıştıktan sonra 1 su bardağı unumu ekleyip 1 tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Ben toplamda 6 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Yavaş yavaş ilave ediyorum. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. İlk başta ben çırpma teliyle yapıyorum. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Ve yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar bolca yoğuruyorum. Burada en önemli püf noktalarından bir tanesi de hamuru olabildiğince yoğuruyorum. Yaklaşık 10 dakika boyunca hamur toparlandıktan sonra yoğurmaya devam ettim. Yoğurma kaseme tekrardan alıyorum hamurumu, kaldırıyorum. Tam 1 saat boyunca mayalandırıyorum. Üzerini kapatıyorum ve kaldırıyorum. 1 saatin sonunda hamurum mayalandı. Şöyle göstereyim sizlere. Ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettik. Havasını alıyorum. Bir kere daha toparlıyorum. Hamuru bir kenara kaldırıp iç malzemesini hazırladım. Maydanoz, beyaz peynir ve karabiberli bir iç malzemeyle yapacağım ben poğaçalarımı. Hamurdan portakal büyüklüğünde bezeler kopartıyorum, yuvarlıyorum. Bir kenara diziyorum. Siz dilerseniz daha küçük de yapabilirsiniz.
Bezelerin üzerini kapatıp 10 dakika daha dinlendiriyorum. 10 dakikanın sonunda yavaş yavaş açmaya başlıyorum. Benim verdiğim şekiller yarım ay şeklinde olacak. Siz dilerseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Tam orta kısmına bir tatlı kaşığı harçtan alıyorum ve kapatıyorum. Tüm hamura aynı işlemi uyguluyoruz. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize diziyoruz. En önemli püf noktalarından bir tanesi de yine tepsi mayası. Tepsi mayasında da yine 15-20 dakika boyunca tepside bırakıyorum. Aynı şekilde üzerine kapatıyorum. Hiçbir şekilde dokunmuyorum. 15 dakikanın sonunda üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısının üzerine azıcık zeytinyağı da ekledim ben, daha parlak dursun diye. Tüm hepsini yumurta sarısını da sürüp önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Poğaçalarım pişti. Şöyle göstereyim, bayağı da açıldılar. Yumuşacık puf puf poğaçalarım servise hazır. Şöyle size ben göstereyim. Bakın. Altını üstünü iyice kızarttım. İçini göstereyim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.